Üzüm pekmezi içerdiği antioksidanlar ve mineraller bakımından son derece önemli bir besin kaynağıdır. Bir yemek kaşığı üzüm pekmezinde yaklaşık olarak 29 kalori, 7.11 mg karbonhidrat, 0 yağ, 0.05 mg demir, 0.13 gram protein, 0.03 gram lif, 2.28 mg A vitamini, 1.2 mg C vitamini, 1.08 mg sodyum, 3.84 mg kalsiyum ve 99.84 mg potasyum bulunur. Üzüm pekmezinin faydaları nelerdir? Şimdi gelelim bu besin değerlerine sahip üzüm pekmezinin faydaları nelerdir ve üzüm pekmezi neye iyi gelir sorularının yanıtına. Depresyona karşı üzüm pekmezi kaygı bozukluğu ve depresyon insan hayatını derinden etkileyen önemli ruh sağlığı sorunlarıdır. Üstelik bu ruh sağlığı sorunları ihmal edilmeleri halinde birçok fizyolojik rahatsızlığa da yol açabilir. Ekmezin depresyon ve kaygı bozukluğu ile baş etmenize katkıda bulunabileceğini biliyor muydunuz? düzenli tüketmeniz halinde pekmez yapısında bulunan magnezyum sayesinde depresyon ve kaygı bozukluğunuzun düzelmesine katkıda bulunur. Magnezyumun bu etkisi araştırmalarla da desteklenmiştir. Pekmezde bol miktarda yer alan magnezyum sinirlerin sakinleşmesini sağlar ve mutluluk hormonu olarak bilinen serotonin üretiminin artmasını sağlar. Bu da ruh sağlığınıza ciddi katkılarda bulunur. Magnezyumun uykunun düzene girmesini sağlaması da ruh sağlığının düzelmesi açısından önemli bir katkıdır. Kemik ve diş sağlığını güçlendirir. Yukarıda da belirttiğimiz gibi üzüm pekmezi kalsiyum bakımından zengindir. Kalsiyum ise insan sağlığı açısından büyük önem taşır. İnsan vücudunda en fazla bulunan mineral olan kalsiyumun neredeyse tamamına yakını kemiklerimizde ve dişlerimizde bulunur. Kalsiyum özellikle osteoporoz yani kemik erimesine karşı etkili bir mineraldir. Kadınlar açısından yaşla birlikte yoğunlaşan kemik erimesine karşı kalsiyum alımı büyük önem taşır. Bunun nedeni ise osteoporoz sorunun kemikleri dayanıksız ve kırılgan hale getirmesidir. Tansiyonu düzenler yüksek kan basıncı, dengelenmemesi halinde özellikle kalp ve damar sağlığınıza ciddi zararlar verebilir. Bekmezde bulunan potasyum kan basıncını dengelemeye yardımcı olur. Potasyum bir yandan yüksek tansiyona neden olan sodyumu vücuttan tahliye etmeye katkıda bulunurken diğer yandan da damarlarımızı gevşeterek tansiyonun düşmesini sağlar. Bağırsak sağlığınızı düzenler, kabızlık yaygın görülen sağlık sorunlarından biridir. Kabızlığın önüne geçilmemesi halinde birçok sağlık sorunu gelişebilir. Bu olası sağlık sorunlarının öne çıkanları hemoroid ve özellikle yaşlılarda görülen dışkının rektumda birikerek katılaşma sorunudur. Üzüm pekmezi kabızlığa karşı etkili bir besindir. Kanser riskini azaltabilir resveratol etkili bir antioksidandır. Antioksidanlar kansere neden olan serbest radikalleri etkisiz hale getirerek kansere karşı bir kalkan oluşturur. Resveratrol en çok kırmızı üzümde bulunur. Bu nedenle pekmez resveratrol açısından zengin bir besindir. Resveratrol kanser hücrelerinin bölünmesini, çoğalmasını ve yayılmasını önlemeye yardımcı olabilir. Ayrıca resveratrolün kanser tedavisi sırasında ortaya çıkan yan etkileri de azalttığı düşünülmektedir. Cilt sağlığınıza destek olabilir antiksidanlar kanserde olduğu gibi cilt sağlığına da olumlu etkilerde bulunur. Cildinize zarar verme ihtimali olan serbest radikalleri durdurarak cildinizin yaşlanma sürecini yavaşlatmaya katkıda bulunabilir. Demir eksikliğine iyi gelebilir. Demir eksikliği anemisi sık karşılaşılan sağlık sorunlarından biridir. Vücutta yeterince demir bulunmaması nedeniyle oluşur. Demir, kırmızı kan hücrelerinde oksijen taşınmasını sağlayan hemoglobinin üretimi açısından çok önemlidir. Vücudumuzda demir eksikliği olması durumunda aşırı yorgunluk Baş ağrısı, baş dönmesi, göğüs ağrısı, nefes darlığı, hızlı kalp atışı gibi bir dizi sorun yaşanır. Demir eksikliği sıklıkla adet dönemindeki kadınlarda ve hamilelik sırasında görülür. Vegan, vejetaryen ve ete ulaşımı olmayan kişilerde üzüm pekmezi demir içerdiği için demir eksikliğine karşı kullanılabilir. Adet öncesi gerginlik ve menopoz semptomlarına iyi gelebilir kadınlar adet öncesi dönemlerinde sıklıkla kramplar, baş ağrısı ve ruh hallerinde değişmeler yaşarlar. Bu da bu dönemlerde kadınların hayatını zorlaştırır. Üzüm pekmezi tüketimiyle elde edilen magnezyum kramp, baş ağrısı, ruh hali sorunlarının giderilmesinde de etkilidir. Adet öncesi gerginlik döneminde yaşanan bu semptomlar aynı zamanda menopoz döneminde de yaşanabilir. Bu nedenle üzüm pekmezinde bulunan magnezyum menopoz dönemindeki kadınların yaşadıkları etkilerin azalmasına katkıda bulunabilir. Romatoid artrite iyi gelebilir pekmezde yer alan antioksidanlar iltihaba karşı etkilidir. Bu nedenle pekmez tüketimi özellikle romatoid artrit yani iltihaplı romatizma rahatsızlığına iyi gelebilir. Üzüm pekmezi tarifi aldığınız üzümlerin içindeki çürükleri çıkarın. Kalan üzümleri saplarından ayırın ve iyice yıkayın. Üzümleri kevgirin içine koyarak ellerinizle ezin. Elde ettiğiniz üzüm suyunu bir kez daha süzerek tortularından tamamen ayırın. Elde ettiğiniz üzüm suyunu tencerede pekmez kıvamına gelene kadar kaynatın. Kaynara geldikten sonra karıştırmayı ihmal etmeyin. Üzüm suyu pekmez kıvamına gelene kadar karıştırarak kaynatmayı sürdürün. Pekmez kıvamına geldiğinde soğumaya bırakın. Ekmeziniz artık hazır. Afiyet olsun.